Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'a devam ediyoruz. Minecraft'ta en son burada kalmıştık. Ve burada ben sizden önce şunu yaptım. Bir de şuraya yaptım. Şuraya yaptım. Çatı daha iyi oldu. Çatı daha güzel oldu. Şu an çatıya dokunmak istemiyorum. Çatı şu an iyi. Şimdi bizim yemek bulmamız lazım. Ben yemek bulduydum biraz. Ama daha demir bulamadık. Yani demir bulamıyorum. Yani kazıyorum kazıyorum bulamıyorum. O yüzden burayı kazmak istiyorum abi. Şurayı kazacağım. Buradan muhtemelen bir şey çıkacak. İstiyorum buradan bir şey çıksın istiyorum. Çıksın artık. Minecraft'ta sesi yok, bir saniye. Minecraft'ın sesi yok. Yok, kapat ya istemiyorsan. Hayır. Kır. Kır. Aa, bunlar çıkıyor altından. Lan neden granit yerine bize git yani bir demir ver sen. Yani öyle bir şey yok, şansın yok mu? Minecraft. Demir istiyoruz yani. Demir yok ama. Ancak taş çıkıyor. Kazmada zaten kötüleşmeye başladı. Kırılıyor. Yok. Yok abi demir. Gelmiyor. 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 Yeni bir kazma yapayım. Burayı da kapatayım. Kapatayım. Az kapatma yöntemi ise o. Devam edelim. Evet, başka ne var? Taşımız var. Taşımızı koyalım. Taşımız bir sürü var. Granit. Granit yeri yok. Şunu şuraya. Tamam. İki çakmak taşı. Buğday. Mürekkep kesesi. Açık gri boya. Bir sürü su var. Cam şişe var. Ben hemen bir buradan taşımı alıp sopamı da almak istiyorum. Buradan bir kazma yapayım. Kazma yaptık. Allah, Minecraft yine bozuldu. Tamam. Kazma yapalım. Şundan şöyle yeni bir kazma. Evet. Yeni bir kazma.
Şunu şuraya koyalım. Bu burada kalsın. Acil durum kılıcı. Kılıcımız kırılırsa zombiler vardır etrafımızda. Yeni bir sandık yapmam zorundayım. O yüzden şimdi odun alıyorum şurada. Yeni bir sandık yapacağım. Bir sürü sandık yapmak zorundayım. Evet, burada. 2, 3, 4. 4 tane. Evet. Bunu şöyle yanına koysana şunu. Üstüne koydu. Hayda. Oğlum kardeşim sen. Kulaklığı düzelteyim. Kardeşim sen buraya koysana. Anca oraya koyuyor, tamam. Ben de şöyle yapalım kardeş. Getir. Şuraya koy ilk önce. Koymuyor. İlla ki koymayacak. Koymuyor sandığını. Koymuyor, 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 koymuyor. O zaman şöyle yapalım. Girerken çıkarken bir sorun yaşamıyoruz galiba. Yok, pek sorun değil. O sorun değil abi. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Şöyle yaptığımız iyi oldu bence. Tamam. Böyle bir giriş var mı hayatta? Hiç görmedim ama kulaklığı düzelteyim. Evet, şimdi iyi oldu. Gidelim dışarıya bir şeyler yapalım. Şuraya gideceğim. Anam. Kılıç gitti. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa. Oyun daha. Oo, buraya ne olmuş? Burayı ben kazdım galiba. Evet, ben kazdım. Başka. Of, tamam. Bir de önceki bölümde şey yapmıştık galiba. Gemi yapmıştık. Onu kullanalım bir. Evimize gidelim, kullanalım. Diğer sandığa. Diğer sandığa. Şuna. Acaba nerede? Şurada.
Mikrofon düzel ya. Şöyle koy. Hadi bakalım. Basıyorum. Hıy, gidiyoruz abi. Gidiyoruz. Geziyoruz. Geziyoruz. Allah tavuk. Tavuk. Vallahi gördüm. Orada tavuk varmış demek ki. O tavukları biz bir alalım. O tavukları biz bir keselim abi. Güzel böyle bir doğramış tavuk. Yani böyle. Ölsen al, sen tek yemiyorsun. Neden? Sen neden tek yemiyorsun? Kaçıyor lan. Al sana. Yumurta. Yumurta gelsin. Yok tamam. Bu sefer şöyle atlayayım. Şunu bir bas gaza. Gaz mı var bunda? Kürek var. Kürek. Kürek evet kürek. Kürek. Bu şekili acaba nereden buldu Minecraft? Şunun şekline bakmak istiyorum. Şöyle gezdiğimizde. Oğlum bildiğin kürek yapmışlar lan. Şöyle bir kürek işte. Şunun önünde tabela var herhalde. Bakayım. Şunun önünde tabela olması lazım arkadaşlar. Kır şunu. Şunun tabela var kesinlikle. Et, et, et. Şimdi et, et, et olacağız. Et obur, et obur arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle bir ısıtalım. Şimdi bekleyelim. Birincisi geldi. İkincisi tam çıkarken kapattıktan sonra pişti mi? Pişti mi? Pişti. At, at, at. At. Attım. Ver şunu da bana. Anam ver onu. Güzelce. Şuraya odun koydum. Neden? Derseniz. Tamam devam edelim. Koyduk. Tabelamız var. 2 tane kapımız var. 1000 tane tavuğumuz yok. 2 tane. Bu gemiyi de şuraya ve maxlanıyordu. Sandığımızda yer yok. Artık yeni sandıkları koyacağız. Şuraya. Şuradaki sandığa koyacağız. Yemek alalım. Gidelim, gezelim, yapalım, edelim.
Koy yerine. Daha fazla et yok mu abi şurada? Şunu da alayım, pişireyim. Şunu da alayım. Şunu koyayım. Şuradan da şuradan koyayım. Hadi bekleyelim şimdi. Biz şimdi dışarı çıkalım. Bunlar pişmiş olur zaten. Bekleriz şimdi. Hop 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 hop. Hop hop hop. Dıt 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 dıt. Bekliyoruz. Şuraya atlayacağım. Anam bak, dışarıya da yansıyor. Şey. İçeri iş yapıyor ya şu. Gece olmuş bu arada. Uyuyabiliyoruz herhalde. Neyse ya. Evet. Çok güzel. İki kaç tane buğday mı? 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6 abi. Ek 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 yerine ek. Ek. Çık. Of, 5 tane, 6 tane oldu şimdi. 2 tane ekmek yapabiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım bir işe koyulalım. İlk önce yatalım. Ekleyelim. Bekleyelim. Bekledik, uyandık. Şuraya koyalım şunları. Şundan şunu alıp 7 tane yapıp sonra gidip crafting table'da ekmek yapalım. Ekmek yapmayı biliyorum da ben böyle yaptım. Buğdayımızı koyup evet. Ekmeğimizi yaptık. Güzelce yaptık abicim ekmeğimizi. Başka hayır. Salih XT'nin evi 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 evi. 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 Bir sürü yemeğimiz var yanımızda. Evden çıkalım. Evimizde şöyle. Şu abi. Ev şu. Bitti. Evet, bitti. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Video bitmiştir. Kendinize çok, çok iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.